Vay so, gırtlağım kırıldı lan. <clears throat> Şimdi değil mi? Yükledin göçümü gurbet ellere, senin ile ahdim böyle mi zalim, zalim. Ben gidince bilmem yüzün güldü mü, al, al yeşil yaylalar senin olsun zalim, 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 zalim. Öl dediğin yerden ölürüm derdim, bağlasalar beni gelirim derdim. Her derdine derman olurum derdim. Al yeşil yaylalar senin olsun zalim, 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 zalim. Ben gidince bilmem yüzün güldü mü, o al yeşil yaylalar senin olsun zalim, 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 zalim. Oy. Teşekkür ederim mama.